Evet, gelelim şimdi gene levhalar arasındaki <clears throat> potansiyel farka. Şimdi levhalarımızın gerilimini bize 60 volt vermiş dikkat ediyorsanız. Şimdi bu levhalar arasındaki pilin gerilimi 60 volt olduğuna göre ben bir levhaya artı 30 volt dersem diğer levhaya eksi 30 volt diyebilirim. Ya da şimdi bazılarınız artı 30'a eksi 30. Geneliniz ya hani hocam 60 volta 0 volt diyorduk hep biz. Hep bunu da diyebilirsiniz gençler bakın. Yani bizim için önemli olan noktanın potansiyeli değil de noktalar arası potansiyel farkı önemlidir. Şimdi ne zaman 0'a 60 artı 30 eksi 30 derler ona bir bakalım gençler. Bakın genelde sorularda şöyle ifade ederler. Şimdi bakın. Şimdi demiş ki şekildeki iletken levhalara 30 voltluk bir gerilim, 300 voltluk bir gerilim uygulanıyor. Şimdi şurada şöyle kritik bir kelime söylemiş bana. Eksi levhaya göre demiş dikkat ediyorsanız. K noktasının L noktası noktanın potansiyelini istemiş. Bana ne demiş? Eksi levhaya göre demiş. Şimdi potansiyel bir noktaya göre tanımlanır. Ve o noktanın potansiyelini biz sıfır kabul ederiz. Atıyorum mesela bir kalem. İşte şu kalem. Masanın üzerinde iken bu kalemin masaya göre potansiyel enerjisi nedir dersem. Yani masaya göre. Referans aldığım nokta masaya göre potansiyel enerjisi sıfır derseniz değil mi? İşte burada da bana demiş ki adam eksi levhaya göre demiş. O zaman eksi levhaya göre demesi işte o noktanın potansiyelini yani eksi levhanın potansiyelini ben 0 volt, diğer levhanın arasında 300'dü değil mi pilimizin gerilimi? O zaman buranın da potansiyeli 300 volt olduğunu söyleyebilirim ben burada. Dolayısıyla arasındaki metre 6 metre, 300 voltu 6 metreye dağıtırsam 300'ü 6'ya böldüğüm zaman her bir aralığa 1 metrelik aralığa 50 volt düşer deriz. O zaman 50 volt düşerse 300'den artı levhadan eksi levhaya gittikçe potansiyel azalacağından dolayı o zaman M noktasının potansiyeli 1 metre dikkat ediyorsanız 1 metrede 50 azalacağı için 250 volt buraya diyebilirim ben. Peki buradan 2 metre var. 1 metrede 50 voltsa 2 metrede 100 volt azalacağı için 250 ise 150 volt da bunun potansiyeline diyebilirim ben L noktasının potansiyelini. Peki K noktasının potansiyeli de 1 metre 50 azaltacağım. O zaman 100 volt da buraya 2 metre olduğu için tabii ki eksi levhaya da 0 volt düşüyor diyebiliriz. Yani bu sorunun cevabını bu şekilde cevaplandırabiliriz. Ya da farklı bir şekilde de sorabilir. Nasıl sorabilir? Bakın dikkat edin. Buraya ben bir tane toprak bağlamışım. Toprak hattı. Yani buraya toprak hattı bağlamanın Sebebi de işte bu levhanın potansiyelini 0 volt, bu artı levhanın potansiyelini 300 volt olarak kabul etmem demektir. Şimdi sorularda böyle çıkar. Ama eğer ki böyle bir şeyle karşılaşmazsak normali aslında bir levhanın potansiyeli. Pilimizin gerilimine 60 volt demiş. O zaman artı 30 volta eksi 30 volt diyebilirsiniz. Yani bu levhalarda aslında bunu söylemek lazımdır. Doğrusu budur aslında. <clears throat> Yani işte bu tür karışıklıklara mal vermemek için ÖSYM nokta potansiyelini çok fazla kullanmıyor gençler. Ama biz gene testlerde falan karşımıza çıkarsa dediğimiz gibi az önceki eksi levhaya ya da toprak bağladığı levhanın potansiyelini sıfır kabul ederiz. Unutmayın bunu. Şimdi baktık 60 volt demiş buraya. O zaman doğrusu artı 30 volta eksi 30 volt da burasıdır deriz. O zaman levhalar arasındaki uzaklık ne kadar? Bakın her bir bölme 5T. O zaman 60 ise 60'ı 5'e böldüğüm zaman 12 volt aralığa düşen potansiyel. O zaman 30 ise artı levhadan eksi levhaya gittikçe potansiyelimiz azalacak. Dolayısıyla 30 ise 12 azalttığım zaman L'nin potansiyeli 18 volt yapıyor. İşte M'nin potansiyeli de 18 volt yapar. İşte bu noktayı biz ne demiştik bu çizgiye? Paralel levhaları çizilen paralel çizgi üzerindeki her noktanın potansiyeli aynıdır. Eş potansiyel çizgi dediğimiz çizgiler buydu. 18'e 18. <clears throat> N ya da P ya da R'nin potansiyeli de 18, bir bölme daha gidiyorum. 12 azalttığımda 6 volt, 12 azalttığımda eksi 6 volt, 12 azalttığımda eksi 18, eksi 30 diye gidiyor gençler bu. Peki geldim. Şimdi bana diyor ki soruda. Bakın dikkat edin, soruda da demiş ki bana 3 adet soru sormuş bize. Artı 2Q yükü N'den P'ye getirilince yapılan iş nedir diyor. N'den P'ye getirilince dikkat ediyorsan eş potansiyel çizgisi üzerinde taşıyor. N'den P'ye getiriyor. İki noktanın potansiyeli de aynı. Ben yapılan işi nasıl buluyordum? Taşınan yük çarpı iki nokta arasındaki potansiyel fark diyordum. O zaman taşınan yükümüz ne kadarmış burada? Artı 2Q'ymuş. O zaman artı 2Q çarpı iki nokta arasındaki yani N ile P arasındaki potansiyel farkı. Ya zaten N ile P'nin potansiyelleri aynı olduğu için, eş potansiyel çizgi olduğu için o zaman potansiyelleri arasındaki fark sıfırdır. Dolayısıyla yapılan iş sıfırdır deriz burada. Peki geliyorum B şıkkına. Artı 3Q yükünü M'den S'ye hareket ettiriyor. Artı 3Q'yu M noktası nerede? Burada. Buraya artı 3Q'yu yerleştiriyorum. Şimdi burada şöyle bir soru da soracak bize. Buna çok değindik çünkü. Elektriksel kuvvetlere mi iş yapar? Elektriksel kuvvetlerine karşı mı iş yapılır? Ya dikkat ediyorsan artı levha, artı yükü itecektir. O zaman bu artı Q'yu 3Q yüklü cisme etkiyen kuvvet bu tarafa doğru. E peki bu 3Q'yu ne tarafa doğru taşıyor? M'den <clears throat> ne demişti? S'ye doğru hareket ettiriyor. S nerede S?
Ha, S burada işte dikkat ediyorsan. Yani ben S'yi eş potansiyel çizgisi olduğu için buraya da alabilirim yani. Hiç önemli değil. S noktasına burası da diyebilirim. O zaman şu M noktasındaki 3Q yükünü S noktasına o zaman kuvvet yönünde gidiyor dikkat ediyorsan. O zaman elektriksel kuvvetleri iş yapar deriz. Elektriksel kuvvetlerin iş yapmış olduğunun anlamı sonucun mutlaka artı çıktı, eksi çıktığını söyleyen bir ifadeydi. Hatırlayın, anlatmıştım bunu. Elektriksel kuvvetleri iş yapıyorsa sonuç eksi yapılan işin sonucu ne zaman artı çıkıyordu? Elektriksel kuvvetlerine karşı yapılan iş olduğu zaman. O zaman burada kuvvet yönünde taşındığından dolayı elektriksel kuvvet iş yapıyor. Dolayısıyla 3Q çarpı ne diyeceğim ben? Şu M'den S'ye arasındaki potansiyel fark. 1, 2, 3 bölme. Her bir bölme 12 idi. O zaman 3Q çarpı her bir bölme 12 olduğu için 3 bölmeden 36 volt. Dolayısıyla 108 volt Q çarpı V. Ama eksi tabii ki elektriksel kuvvetleri iş yapıyor. Bir de son olarak P'den Y'ye hareket ederse eksi Q yükü. P noktamız burada. Şuraya çiziyorum hemen üstüne eksi Q yükünü. Bu yüke etki eden kuvvet bu tarafa doğru. Çünkü artı eksi çekecek, eksi eksi itecek. E peki P'den Y'ye. P burada, Y burada dikkat ediyorsan Y tam tersi noktada. O zaman kuvvete karşı iş yapılmıştır. O zaman sonucumuz kesin artı yapacak deriz. Kuvvete karşı ise. E peki taşınan yükümüz Q kadar. O zaman iki nokta arasındaki P ile Y arasındaki potansiyel farkı 2 bölme olduğu için 1 bölme 12'de 2 bölmede 24 volt. Dolayısıyla artı 24 QV elektriksel kuvvetlerine karşı iş yapılmıştır deriz.